Adım Huriye Sabah. Dört ay önce Fatih Bey'ini bulup bir operasyon geçirdim. Ee, daha önceleri yataktan bile kalkamıyordum, yürümeye zorlanıyordum. Boynum, kolum tutmuyordu. Ameliyatı olduktan sonra çok iyi oldum, çok güzel. Rahatça yürüyorum. Rahatça boynum da ağrı gitmiş, kolum da ağrı gitmiş. Çok şükür, bin şükür çok memnunum ve tavsiye ediyorum herkese.
Huriye Hanımcığım, Kıbrıs'tan gelmiştik. Belimizde, boynumuzda ciddi sıkıntılarımız vardı.
Evet.
Hocam yetiş dedi ve bizler tedavilerimizi gerçekleştirdik. Nasılız?
Çok iyiyim. Çok şükür her şey bitti.
Bitti mi her şey? M R'larını gördün.
M R'lar da evet.
Nerede o fıtık?
Evet. Yok.
Ya kaybolmuş.
Gitti. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sen fıtıkların kralısın, sen omurganın kralısın.